Türkiye'de son 3 yılda 5000'i aşkın işçi çalışırken hayatını kaybetti. Yılın ilk 4 ayındaki tabloda maalesef çok iç açıcı değil. 586 işçiyi çalışırken kaybettik ve en fazla ölümün yaşandığı iş kolu da inşaat. Biz de bugün bir inşaata gelerek iş güvenliği konusunu yerinde konuşalım istedik. Bugün iş güvenliği uzmanı İstem Özden Alpar bizimle birlikte. İstem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Ve bugün bu inşaatın projesinin müdürü, inşaat mühendisi Mete Özyurt'la da birlikteyiz. Çok teşekkür ediyoruz Mete Bey. Şimdi hemen soralım İstem Hanım'a. Yasamız var ama baktığımızda inanılmaz kazalar oluyor. Avrupa'da kaza sayısı anlamında kıyasladığımızda birinciyiz. Neden hala kaza oluyor?
Sanırım artık bizim işverenlerimiz tam olarak bu kanuna inanmadı. Yavaş yavaş ilerliyoruz ama önce işverenin inanması gerekiyor. Ondan sonra da işçilerin. İşverenler eğer inanmazsa, yeterli bütçeyi ayırmazsa işçiye bunu anlatmak çok zor. Bazı işverenler de yeterince inanıyor ama işçilerini öğretmekte güçlük çekiyorlar. Sanırım en büyük problem işverenin bu konuda kayıtsız kalması.
Yani yeterli tedbir alınıyorsa bile hani işçinin de bu bilinci oturtması gerekiyor. Yani hepsi bir arada değil mi?
Evet, aynen. Hepsi bir arada. Yani patronu memnun etmek için değil, devleti memnun etmek için değil, işçi sadece kendini düşünmeli.
Büyük, bütün koldan bakmak lazım.
O zaman zaten her şey yoluna girecek.
Ne diyorsunuz Mete Bey?
Biraz da sektörün çok yoğun çalışmasından
Evet, aynen.
Çok inşaat var, onun da mı etkisi var?
kaynaklanıyor. Evet, ülke ekonomisinin belki lokomotif sektörü inşaat ve yeterince kalifikasyonda personel yetiştiremiyoruz. Yani hem beyaz yakalı olarak hem çalışan olarak. Bunun da büyük bir etkisi var.
Avrupa'da bizim kadar çok çimento kamyonu görmemişsinizdir herhalde.
O yüzden Avrupa'da kazalarda biraz da birinciyiz.
<laughs> Evet.
Sebeplerden bir tanesi bu.
Evet.
Detaylı konuşacağız ama rakamlarla iş güvenliğine biraz daha yakından bakalım şimdi.
İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu Haziran 2012'de meclisten geçti. Ancak yeni düzenlemelerde işçi ölümlerini azaltmada yeterli olmadı. Son 3 yılda 5000'e yakın işçi hayatını kaybetti. 2016'da da tablo karanlık. İlk 4 ayda işçi ölümleri 2015'in aynı dönemine göre %20 arttı. Ocak-Nisan döneminde 586 işçi hayatını kaybetti. En fazla ölümün yaşandığı iş kolu inşaat sektörü oldu.
Hızdan dolayı projelerin bir an önce ranta çevrilmesi amacından dolayı da işin hızlı bir şekilde, kimi zaman plansız bir şekilde, plansız dediğim zaman işçi sağlığı iş güvenliği önleminin alınmamasından da bahsediyoruz. Tüm bunlar bir araya geldiği zaman biz böyle bir bozuk yapılanma görüyoruz.
İnşaatlardaki ölümlerin yarısı yüksekten düşme nedeniyle yaşanıyor. Yüksekte çalışan işçilerin düşmesi kadar yanlarındaki aletleri düşürmeleri de ölümlere neden oluyor.
Yüksekte çalışma Tek kişinin çalışacağı bir konu değildir. Minimum iki kişi çalışması gerekir. Toplu koruma ekipmanlarının standart ürünlerden oluşması çok önemli. Standartları olması gerekir. Ucuz olsun diye normalde atıyorum 10 lira 20 liralık olması gereken bir bareti 3-4 liraya alırsak o baret gerekli korumayı sağlamayacaktır.
Uzmanlar iş güvenliği ile ilgili inşaatlarda uygulanacak önlemlerin daha proje aşamasında alınması gerektiğini söylüyor.
İnşaatlara bir başlayalım da sonra iş güvenliği kurallarını uygularız mantığı kesinlikle sistemin çökmesine neden olmaktadır. Çünkü zaman yok. İnşaatlar çok hızlı bir şekilde bitmesi gerektiği için iş güvenliği yeterli zaman ve para maalesef harcanamamaktadır. O yüzden proje aşamasında iş güvenliği önlemleri de bu projenin kapsamı içine alınması gerekir.
Şimdi inşaatlarda neden kaza oluyor diye baktığımızda işçi yüksekten düşebiliyor. İşte elindeki malzemeyi düşürebiliyor, değil mi?
Evet.
Bir başka arkadaşı kendi üzerine bir şey düşürebiliyor.
Kendi üzerinde bir şey düşebiliyor. Evet.
Yani ne yapacağız? Ne olması lazım bu iş kazalarını önlemek için inşaatta?
Her şeyden önce şantiyeye eğitimsiz hiç kimsenin girmemesi gerekiyor. Ziyaretçi de olsa nasıl davranması gerektiğini bilmesi gerekiyor içeride. İşçilerin zaten kanunen zorunlulukları var. 16 saatlik eğitimi almadan burada çalışamazlar.
16 saat eğitim mi alması lazım bir işçinin?
16 saat boyunca evet işe başlamadan önce her şeyi bilmesi gerekiyor. Yaptığı işe uygun sağlık raporunun olması gerekiyor. Örnek veriyorum, yüksekte çalışacak. Yüksekte çalışacak bir kişinin tansiyonu olmaması gerekiyor. İş yeri hekimi, evet, iş yeri hekimi hangi testleri isteyeceğini bilmeli.
Bu tarz detaylar önemli.
O testlerin sonrasında da yüksekte çalışmaya uygundur ya da şu işi yapmaya uygundur diye rapor vermeli.
Peki. Şimdi devam edelim. Siz arada lütfen anlatın ama Mete Bey, iş güvenliği uzmanımız Orhan Bey'i de buraya rica edebilirsek belki onun üzerinde de detaylı görelim.
Tamam.
Yani bir işçinin bir inşaatta çalışabilmesi için şu donanımda mı olması gerekiyor?
Evet.
Şimdi öncelikle kişisel koruyucu donanımlar yaptığı işe göre değişiyor.
İşe göre seçilmeli, evet.
Bir baret şart, olmazsa olmaz herhalde, değil mi?
Standart giriş için bir S3 çelik tabanlı, çelik burunlu bir ayakkabı, fark edilebilmek için reflektörlü bir yelek.
Peki.
Tabii olmazsa olmaz şantiyecinin bareti olmalı.
Peki. Bir baret. Peki neden farklı renkte baretler görüyoruz mesela bu şantiyede? Yeşil var, kırmızı var, beyaz var.
Her şantiyenin kendi iç düzeni olabilir. Genelde bizim şantiyemiz için söylüyorum. Beyaz yakalılar beyaz baret takıyor. Formenlerimize mavi taktırıyoruz. İş güvenliğimiz kırmızı takıyor. Bu şantiye kendi iç düzenini kurabilir bununla ilgili.
Peki.
Önemli olan uzaktan kimin nerede olduğunu daha rahat ayırt edebilmek aslında.
Şimdi bu baret kaç lira mesela?
Yani sektörde şu anda 15 liradan 150 liraya kadar baret bulabilirsiniz.
Nedir standart ya? İyi koruma.
Asıl önemli olan Avrupa dolaşım standardı olması.
CE damgası mı olması lazım?
CE'si olmalı, TS'si, CE'si olmalı, Euronorm'a uygun olmalı.
Bir gösterelim mesela şu bareti Mete Bey.
Evet,
Bu standart CE'si olan bir baret herhalde.
bu Certificate Europe'u olan bir baret. Yani dediğim gibi evet ayarlanabiliyor.
Şu arkadan herhalde sıkıştırılıyor falan, değil mi?
Bu İnsanı, yani bu yaklaşık herhalde bir 15 lira civarında bir baret.
Bu baret ne kadar? 15 lira. Yani tam böyle donanımlı bir işçinin size maliyeti nedir? Yani bir inşaata maliyeti nedir aşağı yukarı?
Biz
Bareti, yeleği, işte çelik tabanlı ayakkabısı, kullanması gereken kemeri dahil.
şantiyeler başlamadan önce bir bütçe yapıyoruz. Tabii bu tip şeyler için de bir bütçe ayırıyoruz. Bizim kendi şantiyelerimiz için bir kişi başına kişisel koruyucu donanımla ilgili yatırımımızı 450-500 lira civarında tutuyoruz.
Hı hı.
Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum.
Bu olması gereken standart mı?
İşte işçimizi böyle giydirelim, sahaya çıksın demek değil bu.
Hı.
Kafasına bir şey düşme ihtimali yoksa baret takmasına gerek yok. Şantiye için konuşmuyorum. Genel olarak çok tehlikeli sektörde. Ayağına bir şey düşme ihtimali yoksa sertleştirilmiş ayakkabı giymesine gerek yok. Bazen görüyorum hiç alakasız kafasına bir şey düşme ihtimali yok. Sadece elini kesme ihtimali var. Adam baretiyle iş yapıyor.
Hı. O zaman eldiven takması lazım.
Ha evet, <laughs> adamın eldiven takması lazım gibi.
Koruyucu eldiven lazım.
Evet, uzuvlarımızı korumak amaçlı yani.
Yani baret, evet baret güvenlikli ayakkabı ve reflektörlü yelek bizim vazgeçilmezimiz ama
Evet, inşaat için vazgeçilmez.
yaptığı işe göre de değişik ürünler kullanıyoruz.
Hı hı. Şunlar maskeler herhalde.
İşte toz üretiyorsa yaptığı iş, toz maskesi.
Bu nedir?
Kaynak yapıyorsa gözüne kaynak almaması için kaynak maskesi.
Özel kaynak maskesi.
Evet, yani göze zarar verir, kum batmış gibi olur.
Şunu gösterelim. Hı hı.
Evet, şöyle.
Peki halatlar falan var burada.
Toplu koruma önlemi alamadığımız yerlerde personelimizi böyle paraşüt tipi emniyet kemeriyle
Hı hı. Evet. Arkası nasıl onun?
güvenlikli bağlantı noktalarına, bunun arkasında lanyardı var.
Evet.
Bu şok emicili bir lanyard.
Evet.
Orijinal kancası olan da var.
Yani iskelede çalışan bir işçinin mutlaka bu donanıma sahip olması gerekiyor.
Toplu koruma yoksa, korkuluk yoksa boşluk kenarında bu halatlarla bir güvenlik ağı oluşturup bunlarla da ona bağlandığında riski minimize edebiliyoruz.
Ya şu kemer de herhalde onun bir benzeri değil mi? Bu da benzer bir şey olsa gerek.
Evet, o da şok emicili bir lanyard.
Peki. Bütün bu ekipmanlar, şu arkada bir ağ görüyoruz. Bu da güvenlik ağı mı?
İnşaatlarda
Bir gösterebilirsiniz.
malum asansörlerimiz oluyor, şaft boşluklarımız oluyor. Çalışanların oralara düşmemesi için ya da oradan düşen malzemelerin alt katta çalışanlara zarar vermemesi için.
Öyle gösterelim. Bu özel bir malzeme mi?
Evet, yine belli normları olan bir ürün.
Hı hı.
Euro norma göre.
Kaç kiloya kadar taşıyor bu mesela?
Yani 110 kiloluk bir ağırlıkla biz 6 metreden denedik mesela şantiyede.
Hı hı.
Sonra alımını yaptık. Ama bunun da dediğim gibi bir standardı var.
Hı hı.
Halatların bir standardı var. Yani normal sıradan bir ip almıyoruz. Bunların da belli normları var.
Hı hı. CE'li olması gerekiyor.
Aynen. Yani el aletlerini kullandığımız zaman onların bakımlarının belli periyotlarda yapılması lazım.
Hı hı.
Koruyucularının çıkarılmaması lazım. Çapak sıçrayacak bir şey kullanıyorsak bunun gibi gözlük kullanmak lazım.
Hı hı.
Yani yaptığımız işin özelliğine göre Orhan Bey,
Takalım Orhan Bey'e. Bu arada tabii siz hani Orhan Bey'in üzerinde tam teçhizatı görüyoruz ama yani işveren bu tedbirleri alıyor. Diyor ki işçiye ben sana baretini veriyorum, işte gözlüğünü veriyorum, halatını veriyorum ama hani işçi bunu kullanmıyorsa
Evet. Bunu evet kullanmıyorsa bir, kullanmayı bilmiyorsa iki.
orada eğitim devreye giriyor.
Evet, kesinlikle. Bu gözlük ne işe yarıyor? Ne durumlarda ben bu gözlüğü takacağım? İşte şu durumlarda bu gözlüğü takacaksın. Bareti şu durumlarda takacaksın. Ya da emniyet kemerlerini bu şekilde bağlayacaksın.
Hı hı.
Şu pozisyonda olduğun zaman bunu kullanacaksın diye öğretmediğimiz sürece işçinin hiçbir şekilde bu aletleri kullanacağını zannetmiyorum.
Yani tedbir mi alınmıyor, işçi mi bilinçsiz dediğimizde sizce asıl boşluk nerede?
ya bu aslında çoklu bir sistem.
Hı.
Eğitim verilmeli.
Hı hı.
Bunlar sağlanmalı.
Evet.
Kullanılıp kullanılmadığı denetlenmeli.
Evet.
Evet.
Eğitimler sürekli tekrarlanmalı gerekiyorsa.
Olmalı.
Yani bu bir kısa mesafe koşusu değil. Bu bir maraton.
Neresindeyiz bu maratonun?
Yani şöyle anlatayım.
Türkiye olarak.
Öncelikle şey söylemek istiyorum. Biz her şeyi verdik. Arkadaşımız bunları giydi, dolaşıyor ama ne durumda ne yapacağını bilmesi gerekiyor öncelikle.
Hı hı.
Ya da biz bunları verdik, tutanak tuttuk, zimmetledik, işte şu pozisyonda kullanman gerekiyor dedik ama o işçi kullanmıyor. Biz onu bir şekilde koruma altına almak zorundayız.
Hı hı.
Yani kullanıp kullanmadığını denetleyeceğiz. Kullanmıyorsa gerekirse cezai yaptırımları var, işten çıkartabiliriz. Yani herkes iş güvenliğine uymak zorunda. Önce işçinin inanması gerekiyor işverenle birlikte.
Şimdi sizin verdiğiniz aletleri kullanmayan işçiye bir yaptırım uyguluyor musunuz?
Tabii ki.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Biz iş gücü kaybetmek istemiyoruz birincisi.
Hı hı.
En büyük cezamız ona eğitimin tekrarlanması.
Hı.
Biz sürekli eğitime çağırıyoruz onu.
Eğitimi tabii ceza olarak görmemek lazım
O
Evet, eğitimleri de
ama.
evet.
eğlenceli hale getirmek lazım.
Yani evet. Biz ona tekrar tekrar eğitim veriyoruz. Denetimlerimizi daha sıkı tutuyoruz. Ve kullanmasını sağlıyoruz. Çünkü o insanların yaptığı işe bizim ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani ceza kesmeyi de işten çıkarmayı da doğru bulmuyorum. Kazanmak lazım.
Hı hı.
Bizim çabamız bu yönde. Böyle yaklaştığımızda o arkadaşlar da evet daha pozitif oluyor.
Pozitif yaklaşıyorlar. Yani iş güvenliği uzmanı mesela böyle bir inşaatta kaç tane iş güvenliği uzmanı çalışması gerekiyor?
Şu anda bu inşaatta 7 tane iş güvenliği uzmanı çalışıyor ama minimumda, standart değil, minimumda çalışan sayısına göre hesaplanıyor kaç kişinin burada çalışması gerektiği.
Standardı bu mu? Hı.
Ama genelde çok tehlikeli sektörde minimumdan fazlasını çalıştırmalıyız ki ekstra gözetmenler de olsun. Yani her metrekarede gözleyecek biri mutlaka olmalı.
Hı hı. Yani iş güvenliği uzmanları hani bağımsız çalışmıyor, o iş yerine bağlı çalışıyor, çok tarafsız olamıyor, yani doğru çalışmıyor zaman zaman gibi eleştiriler de duyuyoruz.
Ne, evet. Evet. Evet, evet.
Bir de müfettişlerin gelip onları denetlemesi mi gerekiyor?
Hı hı. Öyle demeyelim. Şimdi iş güvenliği uzmanı aslında burada olan uygunsuzlukları işverene bildiriyor.
Hı hı.
Ama aslında maaşını da işverenden alıyor.
Hı hı.
O yüzden çok mantıklı değil. Belki devlet bunu Devletten alsa ücretini bu sefer şikayet edecek bir mercisi olur. Ama şu anda iş güvenliği uzmanlarının biraz yolu kapanmış gibi.
Benzer yapı denetimler için de var.
Evet. Evet, yapı denetim şirketleri de aynı şekilde.
Sonuçta belki bir havuz olabilir. Firmalar oraya parasını yatırır. Kurumlar ihaleyle oradan iş alıp parasını oradan alır. Direkt de devlete bağlı olur. Böylece daha az etkilenebilirler.
Şu anda A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı var. Yani
Evet.
C sınıfı, evet.
inşaatlar yüksek riskli görüldüğü için değil mi? B ve C sınıfı ağır ve tehlikeli
Ağır ve tehlikeli işler
Hı hı.
işler.
sınıfında olduğu için
Acaba hani böyle sınıflar yerine yayından önce de biraz sohbet ettiğimiz için hani oradan ben de bir kulak dolgunluğu oldu.
Evet.
Sektörel bazda mı olmalı bu sertifikalar?
Aslında evet. Çünkü herhangi bir mühendislik mezunu bir bilgisayar mühendisi iş güvenliği uzmanı olabiliyor. Hatta kademesini yükseltip A sınıf iş güvenliği uzmanı olabiliyor.
Bile olabiliyor.
Evet.
Bu normal mi?
Bu da en üst seviye demek. Ama inşaat hakkında hiçbir şey bilmiyor. İnşaatta her şey ayrı. Makinelerin nasıl çalıştığını bilmiyor. İşte yolları bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor aslında. İnşaatta çalışacak bir iş güvenliği uzmanının inşaat mühendisi olması ya da ona yakın bir sektörden olması en azından daha iyi olur.
daha iyi olur.
Daha iyi olur. Yani sektörel bazda olmalı önümüzdeki
Ama
Ama şu
dönemde iş güvenliği.
evet, ama şu anda sayı yeterli değil zaten.
anda, evet,
100 bine yakın iş güvenliği uzmanı var.
Evet.
şu anda sektör çok hızlı çalıştığı için, çok fazla ihtiyaç olduğu için, yeterince A sınıfı uzman olmadığı için, onun yerine B sınıfı uzmanları mesela biraz kullanıyoruz. Bence bu C, B, A olması da iyi bir şey. Sonuçta yetişiyorlar.
Peki.
Evet.
Tecrübe kazandıkça bir üst sorumluluğa
Aşamalar.
Mertebeye geçiliyor.
geçiyorlar. Bu kötü değil.
Hı hı. Şimdi yasa 2013'te yürürlüğe girdi ama böyle kademe kademe farklı aşamaları girdi. Şimdi Temmuz 2016'da yeni bir kademe. Kimleri ilgilendiriyor?
Evet.
Bakkal, manav, apartman sahibi, berber etkilenecek mi?
Evet. Aslında basında şöyle yayınlandı. Bakkala iş güvenliği uzmanı lazım, iş yeri hekimi lazım.
Öyle mi?
Kısmi olarak evet ama bütçe olarak da onlar da buna hazır değiller.
Peki. Hı hı.
O yüzden kanunda şöyle bir yer açıldı. 10 kişiden az çalışanı olan az tehlikeli iş yerleri diyorum. Az tehlikeli vurgulamak istiyorum çünkü çok tehlikeli de böyle bir şey yok.
Mesela berber öyle mi?
Berber çok tehlikeliye giriyor.
Ha öyle, makaslar tabii işin içinde.
<laughs> Evet ama bakkaldır, işte küçük proje ofisleri, manav vesaire.
Manav.
10 kişiden az çalışanı olan işverenler bakanlığın sınavına girip kendi iş güvenliği uzmanıymış gibi davranabiliyorlar. Bunun ismi işveren vekilliği.
Hı hı.
Nasıl başvurabilirler buna?
Peki nereye başvuracaklar?
Anadolu Üniversitesi ile Çalışma Bakanlığı bir protokol yaptı, sözleşme imzaladı.
Hı hı.
E-sertifika.anadolu.edu.tr adresinden girip online olarak eğitim alabilirler.
Hı hı.
12 hafta süren bir eğitim. Ücreti de çok az.
Bunu Temmuz'a kadar yapmaları mı gerekiyor?
Evet.
1 Temmuz'da.
Daha sonrasında sınava girip geçmeleri gerekiyor.
Hı hı.
250 lira gibi bir ücreti var. Çok fazla da külfet getirmeden küçük esnafa diyeyim.
<laughs> Apartmanları da ilgilendiriyor mu bu?
Evet.
Yani yöneticilerin mi bu eğitim alması gerekiyor?
Çalışanı varsa evet. Şimdi site yönetimi oluyor. Bazı apartmanlarda yönetim olmuyor. Yani SGK'lı çalışanı olan her yer.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. İstem Özden Alpar İş Güvenliği Uzmanı ve İnşaat Mühendisi Mete Özyurt, İş Güvenliği Uzmanı Orhan Bey, çok teşekkür ediyoruz. İş güvenliği konusunu bir inşaatta ele aldık. Şimdilik hoşça kalın.
Teona Ümitköy, ekonomi haberlerini sundu.
Oksijen yurdu Ordu. Şelaleler, göller, kanyonlar, yaylalar, tepeler.